Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Türkiye Selçuklularını bitirmiştik. Kültür ve medeniyetini de bitirmiştik. Şimdi geldik Uçlarda Hayat ve Anadolu Beyliklerine. İkinci beylikler biliyorsunuz. Şimdi e, Türkiye Selçukluları malum bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'nda Moğollara yenildi. E, Moğollara yenilince fiili olarak hakimiyetlerini kaybettiler. E, fiili olarak hakimiyeti kaybedince burada bir otorite boşluğu meydana geldi. Bu otorite boşluğunda Anadolu'nun muhtelif bölgelerinde ve bilhassa uçlarda faaliyet gösteren bağımsız ya da yarı bağımsız Türkmen emirlerinin e, yeni devletler, yeni beylikler kurmasıyla sonuçlanmıştır bu durum.
Hocam bir şey soracağım.
Tabii Oğuzcum, buyur.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba Oğuzcum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, şimdi bu Anadolu'nun Türkleşmesinde hani Moğolların rolü var mı? Birçok hani savaş yapılmış, ondan sonra Türkmenleri şey yapmışlar, e, Anadolu'ya e, göndermişler falan.
Evet. Evet. Şimdi tabii ki Anadolu'nun Türkleşmesinde şöyle e, Moğolların rolü var. Yani Moğolların önünden, Moğolların istilasına uğradı ya Orta Asya. Orta Asya Moğol istilasına uğrayınca Moğolların önünden kaçan Türkmen toplulukları, e, Türk toplulukları, Türk boyları ne yaptı? E, yurt arayışı içerisine girdiler ve Anadolu'ya geldiler. Onların Moğolların önünden kaçan bu Türkmenlerin Anadolu'ya gelişi Anadolu'nun Türkleşmesini, Anadolu'nun İslamlaşmasını elbette hızlandırmıştır. Yani dolaylı da olsa burada ciddi bir Moğol etkisi var.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi e, dedik ki bu Türkmen emirleri yarı bağımsız e, devletler kurdular. Ya bağımsız ya da yarı bağımsız beylikler, devletler kurdular. Şimdi Anadolu'nun orta ve doğusundaki yaylalarda yaşayan Türkmen grupları bu Köse Dağı Savaşı öncesinde ve sonrasında Moğol baskısından kaçarak Anadolu'nun batısındaki e, işte uçlarda kurulan bu küçük beyliklerin topraklarına dahil oluyorlardı. Yani bu dönem e, on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Karamanoğulları'nın faaliyetleriyle başlamış ve on yedinci yüzyılın başlarında, yani Ramazanoğulları'nın topraklarının Osmanlı Devleti'ne katılmasına, Osmanlı Devleti'ne dahil olmasına kadar devam etmiştir bu süreç. Şimdi Anadolu'da kurulan bu beyliklerden ilk bahsedeceğimiz beylik Karamanoğulları Beyliği bin iki yüz elli altı ile bin dört yüz seksen yedi yılları arasında e, hüküm sürmüştür bu beyliğimiz sevgili arkadaşlar.
Hocam ben bu Karamanoğulları ile ilgili de bir şey sormak istiyorum.
Tabii Oğuzcum.
Şimdi Karamanoğulları ile ilgili şey okumuştum ben. Hani Oğuz boyunun Avşar boyundan e, geliyorlar diye.
Oğuz. Bazı yerlerde öyle yazar ama e, Karamanoğulları Avşar boyundan değil Salur boyundandır. Oğuz'un Salur boyuna mensuptur Karamanoğulları'nın kurucuları.
Anladım hocam.
Avşar değil Salur boyundandır.
Sağ
Evet, sağ ol. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, Oğuz'un da sorduğu soruya sevgili yönetmenimin e, hemen onu cevaplayalım. Oğuz'un Salur boyuna mensuptur Karamanoğulları. Türkiye Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat döneminde Kilikya yöresine, İçel yöresine bunlar yerleştirilmişler.
Başlarında Babai tarikatına mensup demiştik ya, hadi hatırlarsanız Anadolu'da kurulan ilk tarikat Babailiktir. Bu başlarında Babai tarikatına mensup Nure Sofi var. Nure Sofi'den sonra oğlu Karaman Bey lider olmuş ve e, kurulan beylik onun adını almıştır. Yani buraya bu şey civarına yerleştirildiğinde, Kilikya bölgesine, İçel civarına, Mersin civarına yerleştirildiklerinde başlarında Babai tarikatından Nure Sofi var. Ondan sonra da onun oğlu Karaman Bey gelmiş ve zaten beyliğe de adını vermiştir. Onun adını almıştır beylik. Karaman Bey, Nure Sofi'nin oğlu Karaman Bey. İkinci Kılıç Arslan Ermenek'i tımar olarak vermiştir. bin iki yüz elli altıda bunlar Ermenek tarafında kurulmuş bu beylik. Moğollara ve Selçuklulara karşı amansız bir mücadeleye girişmiştir sevgili arkadaşlar. Karamanoğlu Mehmet Bey, Selçuklulara bin iki yüz yetmiş altı yılında isyan eden Anadolu Beylerbeyi ve Niğde Emiri Hatiroğlu ve Şehzade Cimri ile işbirliği yapmış. Selçuklulardan Konya'yı alarak Cimri'yi ya da Siyavuş asıl adı e, ne yapmıştır? Selçuklu tahtına oturtmuştur bin iki yüz yetmiş yedide. Mehmet Bey e, Farsça konuşan yöneticilere ve Moğollara tepkisini göstermek için on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedide Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Türkçeyi ilk resmi dil ilan eden Karamanoğlu Mehmet Bey'dir sevgili arkadaşlar. İlhanlıların e, yıkılmasının ardından Karamanoğulları Beyliği gücünü daha da artırmış. Bölgedeki diğer beyliklerle özellikle de kiminle mücadele etmiştir? Osmanlılarla mücadele etmiştir. Yani Osmanlı ile en çok, Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliklerin başında gelir Karamanoğulları Beyliği. Bunda da kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin, Türkiye Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmelerinin büyük bir rolü var. Şimdi ilk Osmanlı Karamanoğlu mücadelesi Alaaddin Ali Bey döneminde bin üç yüz altmış birde başlamış ve beyliğin sonuna kadar devam etmiştir. Dedi ki Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Şimdi Osmanlı'nın Niğbolu'da savaşmasını fırsat bilen Karamanoğulları Osmanlı topraklarına saldırmış, Ankara'yı ele geçirmişler ve Sarı Timur Paşa'yı esir etmişlerdir. Ee, Anadolu'ya tekrar dönen Bayezid, birinci Bayezid Karamanoğulları üzerine yürümüş. Konya Kalesi ele geçirilerek e, Alaaddin Ali idam edilmiş e, ve Torosların haricindeki e, şey güneyindeki birkaç kale hariç Osmanlı'ya katılmıştır bu bölge. bin dört yüz kırk üç bin dört yüz kırk dört bu Varna Savaşı sırasında Karamanoğlu İbrahim Ankara ve Kütahya'yı ele geçirmiş. Daha sonra Varna'dan zaferle dönen ikinci Murat Karamanoğulları üzerine ne yapmıştır? Sefere çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili de ÖSYM'nin yaptığı sınavda bir soru vardı. İşte Ankara'yı Osmanlı'nın seferde oluşundan faydalanıp Ankara'yı ele geçiren beylik hangisidir gibi bir soru gelmişti. Şimdi Dedik ya bunlar Osmanlı'nın en güçlü rakibidir ve kendilerini e, Türkiye Selçuklularının varisi olarak görüyorlar. E tabi bunu da e, Türkiye Selçuklularının varisi olarak bütün Anadolu'ya hakim olmak için de ne yapıyorlar? Timur, Memlükler, işte Bizans'la da işbirliği yapmaktan çekinmiyor Karamanoğulları. Bunlar Fatih döneminde kesin olarak itaat altına alınmış. Ama ikinci Bayezid zamanında son beyleri Turgutoğlu Mahmut Bey döneminde Osmanlı Devleti'ne bağlanarak Karaman eyaletini oluşturmuştur. Şimdi e, Anadolu'nun Türkleşmesine ve Türk kültürünün gelişmesine hizmet eden beylik, Ermenek, Konya, Karaman, Niğde ve o civardaki birçok şehri e, büyük eserlerle, önemli eserlerle ne yapmıştır? Süslemiştir sevgili arkadaşlar. Karamanoğulları bu anlamda önemli bir beyliktir. Evet sevgili arkadaşlar, Karamanoğulları Beyliği dedik. Bir diğer beyliğimiz hangi beylik? Karesioğulları Beyliği. Karesioğulları Beyliği bin üç yüz dört bin üç yüz altmış yılları arasında hüküm sürmüştür. Peki bu beyliğin kurucusu kimdir? Beyliğin kurucusu e, Melik Danişment Gazi'nin soyundan gelen Kalem Bey'in oğlu Karesi Bey'dir. Danişment Gazi'nin soyundan gelen Kalem Bey'in oğlu Karesi Bey'dir. Dolayısıyla beylik de onun adıyla anılır. Danişmentlerin yıkılmasından sonra sevgili arkadaşlar, Selçuklular tarafından Bizans uç bölgesine yerleştiren bu beyler Germiyanoğulları ile birlikte ne yapmışlar? Fetihlerde bulunmuşlar. Balıkesir ve çevresinin Bizans'tan alınmasıyla da ne kurulmuştur? Beylik kurulmuştur. Bergama, İzmir'in Bergama, Edremit, Susurluk ve Manyas civarına ne yapılmış? Türkmenler yerleştirilmiştir. Şimdi bu beylik denizciliğe önem veren bir beyliktir. Ve bu beylik Karesioğulları Beyliği güçlü bir donanma kurmuştur. Yani denizci Türkmen beyliklerinden biridir. Güçlü bir donanma kurmuştur sevgili arkadaşlar. Karesi Bey'in oğulları Demirhan ve Yahşi Beyler beyliği Balıkesir ve Edremit kolu olmak üzere ne yapmışlar? İki kol halinde yönetmişlerdir. Bu beylik çok uzun ömürlü değil, kısa ömürlü bir beyliktir. Orhan Gazi tarafından ortadan kaldırılmıştır. Beyliğin önemli şahsiyetleri var. İşte e, Hacı İlbey var, Evrenus Gazi var. Bunlar da ne yapmış tabii? Orhan Bey döneminde Osmanlı himayesine girmişlerdir sevgili arkadaşlar.
Hocam bu e, Orhan Gazi hani almış ya Karesioğlu'nu.
Hı hı.
Peki bundan sonra e, Osmanlı'nın donanması güçlendi mi?
Şimdi bu zamana kadar Osmanlı'nın zaten donanması yok Oğuzcum. Osmanlı'ya katılan ilk beylik Karesioğulları Beyliği'dir. Bu Anadolu beylikleri içerisinde. Biliyorsun Osmanlı işte Söğüt, Domaniç, orada deniz yok. Bu beyliği almak Osmanlı Devleti'nin denizciliğe başlamasına vesile olmuştur. Yani Osmanlı donanmasının çekirdeğini Karesioğullarından alınan donanma oluşturmuştur.
Hmm, anladım hocam.
Tamam. Evet, Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir dedik. Osmanlı ilk donanması, ilk donanmasının çekirdeği Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla oluşturulmuştur. Bir diğer beyliğimiz Hamitoğulları Beyliği sevgili arkadaşlar. bin üç yüz ile bin dört yüz yirmi üç yılları arasında hüküm sürmüştür.
E, bu beylik. Selçukluların batıdaki uç beylerinden Hamitoğlu İlyas Bey beraberindeki Türkmenlerle birlikte Antalya ve Göller yöresine gelmiş. Burada faaliyetlerde bulunmuştur. İlyas Bey'in oğlu Dündar Bey önce Uluborlu, ardından Eğirdir merkez olmak üzere dedesi Hamit Bey'in adıyla anılan bu beyliği kurmuştur. Beyliği kuran Dündar Bey'dir. İlyas Bey'in oğlu Dündar Bey'dir. Ve beyliğe de dedesinin adı Hamit Bey'in adını vermiştir. Önce Uluborlu civarında, daha sonra da Eğirdir merkez olmak üzere beyliğini kurmuştur. Beylik Antalya ve Eğirdir olmak üzere sevgili arkadaşlar iki kol halinde yönetilmiştir. Ee, Eğirdir kolunun başında bulunan Dündar Bey İlhanlı hakimiyetini tanımıştır. İki kol halinde yönetilmiş ya, biri Eğirdir kolu, Dündar Bey İlhanlı hakimiyetini tanımıştır. Birinci Murat'ın baskısıyla Hamitoğlu Hüseyin Bey Akşehir, Beyşehir, Seydişehir ve Yalvaç'ı ne yaptı? Osmanlılara sattı. Yani bu beyliğin bir kısım toprakları Osmanlı'ya satın alma yoluyla e, ne yapmıştır? Katılmıştır. Tabii bu satın alma gönül rızasıyla bir satın alma değil, biraz da baskı söz konusu. Yani birinci Murat'ın baskısıyla Akşehir'i, Beyşehir'i, Seydişehir'i ve Isparta'nın Yalvaç'ı ne yaptı? bin üç yüz yetmiş dörtte Osmanlı'ya sattı. İki kola ayrılmıştır dedik. Tekeoğulları olarak bilinen Antalya koluna ise kim son verdi? Birinci Bayezid. Yıldırım Bayezid son verdi. Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden canlandırılan beylik bin dört yüz yirmi üç yılında ne yapmıştır? Kesin olarak Osmanlı hakimiyetine girmiştir sevgili arkadaşlar. Anadolu'da kurulan bir diğer beylik bin iki yüz doksan dokuzda kurulup bin dört yüz yirmi dokuz yılında yıkılan Germiyan Oğulları Beyliği'dir. Şimdi bu Germiyanlı Türkmenler önce Malatya civarında iken birinci Alaaddin Keykubat döneminde bunlar nereye göç etmiş? Kütahya civarına göç ettirilmiş. Etmemişler daha doğrusu, göç ettirilmiştir. Germiyan aşiretinin reisi Alişir Bey ve oğulları Selçuklu hizmetinde bulunmuşlardır. Birinci Yakup Bey zamanında bunlar Kütahya merkez olmak üzere Kula, e, Simav e, ve Denizli bölgesinde Germiyan Beyliği'ni kurmuşlardır. Birinci Yakup Bey, beyliğin kurucusu. Birinci Yakup Bey zamanında sınırlar Ege Denizi'ne kadar genişlemiş ve Bizans vergiye bağlanmıştır. Yani Bizans'ı vergiye bağlayan Anadolu beyliklerinden biridir sevgili arkadaşlar. Birinci Yakup Bey'in ölümünden sonra Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Karasioğulları beylikleri ortaya çıkmıştır. Demek ki bunlar başlangıçta kime tabiydi? Germiyanoğullarına tabiydi. Birinci Yakup Bey ölünce Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Karesioğulları gibi beylikler ne yapmıştır? Ortaya çıkmıştır sevgili arkadaşlar.
Şimdi Germiyan Beyleri Osmanlı Devleti ile yakın ilişkiler kurmuşlardır. Germiyan Bey Süleyman Bey kızı Devlet Şah'ı, Devlet Şah Hatun'u ne yapmıştır? Şehzade Beyazıt, yani Yıldırım Bayezid'le evlendirmiştir. Tabi çeyiz olarak da Simav, Emet ve Tavşanlı'yı vermiştir. Yönetmenimizin güldüğünü görüyorum. Allah herkese böyle kayınpeder nasip etsin. Zaten Oğuzcuğum biliyorsun zengin olmanın üç yolu var. Peder, kayınpeder, kader. Yani onun için bunlardan biri olmalı. Yıldırım Bayezid'de da hepsi maşallah var. Ee, Devlet Şah Hatun'la evlenmiş. Simav'ı, Eme, e, Emet'i, Tavşanlı'yı almıştır çeyiz olarak. Şimdi birinci Murat Kosova'da sevgili arkadaşlar şehit düşünce ikinci Yakup Bey anlaşmayı bozmuş. Bunun üzerine de birinci Bayezid yani Yıldırım Bayezid Yakup Bey'i hapsedip ülkesini topraklarına katmıştır. Önce veriyorlar çeyiz, sonra Osmanlı yenilince vazgeçiyorlar. Ondan sonra da Yakup Bey'i hapsedip Bayezid ülkesini topraklarına katmış. Fakat Ankara Savaşı'ndan sonra Timur bu beyliği de yeniden canlandırmıştır. Beyliğin başına ikinci Yakup getirilmiş. Fakat ikinci Yakup'un da erkek evladı olmadığı için topraklarını kime vasiyet etmiştir? Osmanlı'ya vasiyet etmiştir. Önce çeyiz, sonra da vasiyet yoluyla ne yapmıştır? E, beylik Osmanlı'ya katılmıştır sevgili arkadaşlar.
Kader dediğimiz nokta tam olarak burası galiba hocam.
Aynen öyle. Aynen öyle Oğuzcum. Evet. Bir diğer önemli beylik sevgili arkadaşlar Aydınoğulları Beyliği. bin üç yüz sekiz ile bin dört yüz yirmi altı yılları arasında hüküm sürmüş bir beyliktir. Bu arada kusura bakmayın boğazım ağrıyor. Onun için biraz böyle yutkunurken değişik sesler <laughs> çıkıyor olabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Aydınoğulları Beyliği sevgili arkadaşlar Germiyanoğulları'nın subaşısı Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından kurulmuştur. Germiyanoğulları'nın subaşı. Subaşı neydi? Ee, ordu komutanı, sü ya da su demiştik. Eski Türklerde as, e, asker ya da ordu karşılığında kullanılırdı. Merkez Birgi yani İzmir'in Ödemiş olmak üzere bunlar nerede? Aydın, İzmir, Manisa civarına hakim olmuştur Aydınoğulları. Aydınoğlu Mehmet Bey'den sonra geçen Gazi Umur Bey dönemi bu beyliğin en parlak dönemidir. Umur Bey dönemi, Gazi Umur Bey dönemi beyliğin, Aydınoğulları Beyliği'nin en güçlü dönemidir ki Umur Bey sevgili arkadaşlar çok güçlü bir donanma kurmuş. Ege adalarına seferler yapmış ve bin üç yüz kırk yedide ne yapmıştır? İzmir'i ele geçirmiştir. Biliyorsunuz bin seksen birde Çaka Bey ele geçirmişti İzmir'i e, ve o bin seksen bir tarihi Çaka Beyliği'nin e, o zaferi Türkiye'de denizciliğin başlangıcı, Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu kabul edilirdi sevgili arkadaşlar. Umur Bey de güçlü bir donanma kurmuş, Ege adalarına seferler yapmış ve bin üç yüz kırk yedide ne yapmıştı? İzmir'i ele geçirmiştir sevgili arkadaşlar.
Umur Bey, dedik ki Gazi Umur Bey önemlidir, en parlak dönemdir. Onun ölümünden sonra beylik eski gücünü yitirmiş. Ee, Karamanoğulları'nın kışkırtmasıyla Osmanlı'ya karşı mücadele etmiş bu beylik. Ve bu mücadelede bu beyliğe kim son vermiş? Birinci Bayezid, yani Yıldırım Bayezid son vermiştir sevgili arkadaşlar. Ee, gene şeyden sonra, Ankara Savaşı'ndan sonra kurulan, e, yeniden kurulan beyliklerden biridir. Cüneyt Bey tarafından Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden kurulmuş. Bu beyliğe de tamamen ikinci Murat son vermiştir sevgili arkadaşlar. Bir diğer beyliğimiz Saruhanoğulları Beyliği bin üç yüz on üç bin dört yüz on yılları arasında hüküm sürmüştür. Germiyanoğulları'nın komutanlarından, dedik ya Germiyanoğulları'nın topraklarında Saruhanoğulları vesaire, Aydınoğulları vesaire kuruldu ya. İşte Germiyanoğulları'nın komutanlarından Saruhan Bey tarafından kurulmuştur. Merkezi Manisa. Bu beyliğin merkezi neresi? Manisa. E, sınırlar içerisinde tabii e, sadece Manisa ile sınırlı değil, İzmir'in Menemen e, ve Foça da e, bu beyliğin sınırları içerisinde yer almıştır. Yıldırım Bayezid iç sıkıntı, iç mücadele yaşayan bu beyliğe son vermiştir. Ve Manisa Şehzade Sancağı yapılmıştır. Biliyorsunuz Osmanlı'nın önemli şehzade sancaklarından biridir Manisa. Şehzade şehridir, şehzadeler şehridir. Amasya gibi Manisa'da. Burası şey yapılmış. Fetret devrinde bu Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden kurulmuştur bu beylik. Fakat buna da kim son vermiştir? Çelebi Mehmet, birinci Mehmet son vermiştir sevgili arkadaşlar. Bir diğer beyliğimiz bin üç yüz doksan ikide kurulup bin dört yüz altmış birde yıkılan Candaroğulları Beyliği'dir. Bu beyliğin kurucusu da Selçuklu komutanlarından Şemseddin Yaman Candar Bey'dir. Selçuklu komutanlarından Şemseddin Yaman Candar Bey tarafından kurulmuştur. Şimdi bu bir hizmetine karşılığında İlhanlılar kendisine, bu Şemseddin Yaman Candar'a Kastamonu ve çevresini vermiş. Böylece beyliğin temelleri de ne yapılmış? Atılmış. Bir müddet sonra Sinop'un alınmasıyla birlikte de beylik iki kola ayrılmış. Sinop kolunu İsfendiyar Bey yönettiği için e, İsfendiyaroğulları Beyliği de denir. Ankara Savaşı'ndan sonra Çankırı, Samsun ve Bafra'da beyliğe dahil edilmiştir. Fatih Sultan Mehmet e, Trabzon Seferi, biliyorsunuz bin dört yüz altmış birde Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan son veriyor ya. Bu Trabzon Seferi sırasında bin dört yüz altmış birde beyliğe son vermiştir. Şimdi e, hemen burada bir şey daha belirteyim arkadaşlar. Kastamonu ve çevresinde bu Candaroğulları, İsfendiyaroğulları'nın dışında Çobanoğulları, Kastamonu ve çevresinde Çobanoğulları, gene Sinop'ta Pervaneoğulları, e, beylikleri de kısa süreli de olsa bu bölgede hüküm sürmüşlerdir. Bunu da belirtelim. Çobanoğulları ve Pervaneoğulları sevgili arkadaşlar.
Bir diğer beyliğimiz Menteşeoğulları Beyliği. E, Menteşeoğulları Beyliği de bin iki yüz altmış bir bin dört yüz altmış dört yıllar arasında hüküm sürmüştür. Bu Antalya'dan gemilerle Muğla kıyılarına çıkan Türkmenler var. Bunlar Menteşe Bey liderliğinde ne yapıyorlar? E, Denizli'ye kadar olan bölgeyi ele geçirmişler. Antalya'dan deniz yoluyla gelmişler, Muğla kıyılarına çıkmışlar ve Menteşe Bey'in liderliğinde bunlar ne yapmışlar? Denizli'ye kadar olan yerleri sevgili arkadaşlar ele geçirmişlerdir. Aydın ve Muğla'nın bin iki yüz altmış birde Aydın ve Muğla'nın bin iki yüz altmış birde fethiyle beylik kurulmuştur. Milas, Fethiye ve Denizli'nin de alınmasıyla beylik Mesut Bey zamanında en geniş sınırlara ne yapmıştır? Ulaşmıştır. Yıldırım Bayezid ünlü Batı seferiyle ne yapmıştır? Bu beyliğe son vermiştir sevgili arkadaşlar. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik fetihlerden önemlilerinden biridir. Ankara Savaşı malum. Ankara Savaşı ile birlikte bu beylik de yeniden kurulmuş. Beylik Menteşeoğlu İlyas Bey'in ölümüyle de Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Ama beylik üzerinde tam hakimiyet Fatih döneminde sağlanmıştır sevgili arkadaşlar. Bir diğer beylik Sahip Ataoğulları Beyliği bin iki yüz yetmiş beşte kurulmuş, bin üç yüz kırk yedide yıkılmıştır. Ee, daha önce Türkiye Selçuklularını anlatırken demiştik ya, Selçuklu Veziri Fahrettin Ali var. Sahip Ata da denir. Bu o, Sahip Ata'nın yani Fahrettin Ali'nin oğulları tarafından iktaları olan, babasının iktası olan Afyon ve çevresinde kurulmuştur. Sahip Ata'nın ölümü beyliğin kuruluşu kabul edilir. Beyliğin kurucusu Sahip Ataoğlu'nun, Sahip Ata'nın yani Fahrettin Ali'nin oğullarıdır. Sahip Ata'nın ölümü beyliğin kuruluşu kabul edilir sevgili arkadaşlar. Sahip Ata'nın oğulları Nusrettin ve Taceddin, Karamanoğulları ile yaptıkları Değirmen Çayı Savaşı'nda bin iki yüz yetmiş yedide Değirmen Çayı Savaşı'nda ölmüşlerdir. Beyliğin başına Nusrettin'in oğlu Şemsettin Mehmet, ardından da Nusrettin Ahmet geçmiş. İlhanlı Veziri Timurtaş sefere çıkınca Nusrettin Germiyanoğullarına sığınmıştır. Bu Nusrettin'e şey de denir arkadaşlar, İbni Sahip de denir. Nurettin, e, Nusrettin pardon, Nusrettin'e Nurettin'le hep karıştırıyor. Nusrettin'e ne denilmiş? İbni Sahip de denilmiştir. İbni Sahip'in ölümünün ardından beyliği kim ilhak ediyor, kendine katıyor? Germiyanoğulları kendine katmış, ilhak etmiştir sevgili arkadaşlar. Bir diğer beyliğimiz Eşrefoğulları. Eşrefoğulları bin iki yüz seksen bin üç yüz yirmi altı yılları arasında hüküm sürmüştür. Selçuklu gene üç beylenden Eşrefoğlu Süleyman Bey tarafından Beyşehir, Seydişehir civarında kurulmuştur. Beyliğin ilk merkezi de tabi haliyle Bey şehirdir. Süleyman Bey'in oğlu Mehmet Bey Afyon, Bolvadin ve Akşehir'i de ele geçirmiştir. Bu Eşrefoğulları Beyliği'ne de İlhanlı Veziri Timurtaş son vermiştir sevgili arkadaşlar.
Bir diğer beyliğimiz bin üç yüz otuz yedi bin beş yüz on beş tarihleri arasında hüküm süren Dulkadiroğulları Beyliği'dir. Bu beylik Maraş, Elbistan civarında kurulmuş bir Türkmen beyliğidir. Bu da Oğuzların Bozok kolu ve Ağaçeri Türkmenlerin etrafında toplayan bir Zeynettin Karacabey var. Memlük Sultanlığı'nın himayesinde Eretna Devleti'nden neyi almıştır? Elbistan'ı almış, kurmuştur. Demek ki bu beyliğin kurucusu da Zeynettin Karacabey'dir. Ee, Oğuzların Bozok kolu ve Ağaçeri Türkmenlerin etrafında toplamış. Ondan sonra Memlük Sultanlarının himayesinde Eretna Devleti'nden de Elbistan alarak ne yapmıştır? Beyliği kurmuştur. Zeynettin Karacabey'den sonra yerine geçen oğlu Halil Bey, Maraş, Malatya, Harput civarını ele geçirip sınırlarını genişletmiştir. Beylik sevgili arkadaşlar Osmanlı ve Memlük devletleri arasında bir tampon görevi görmekteydi. Osmanlı ile Memlük devleti arasında bir tampon görevi görmekteydi. Bu yüzden bu beylik şimdi varlığını sürdürebilmek için bu iki güçlü devletin arasında ya, varlığını sürdürebilmek için kimi zaman Osmanlı, kimi zaman da ne yapmıştır? Memlük hakimiyetini tanımıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi on altıncı yüzyılın başında başa geçen Alaüddevle Bozkurt Akkoyunluların elinden Diyarbakır'ı aldı. bin beş yüz yedide de Şah İsmail ile girdiği mücadeleden ağır bir yenilgi aldı. Şimdi bu beylik Osmanlı'nın dostluğunu kaybedince Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'le yaptığı Çaldıran, bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'nın ardından bu savaşın dönüşünde bin beş yüz on beş Turnadağ Savaşı'yla bu Dulkadiroğulları Beyliğini Osmanlı hakimiyeti altına almıştır. Tabi bu arada Osmanlı hakimiyetine girince beyliğin başına geçen Ali Bey, Canberdi Gazali isyanı ve Mısır seferinde Osmanlı'ya önemli hizmetlerde bulunmuştur. Ferhat Paşa Ali Bey'i kıskandığından Yavuz ona kadar o, o şeye karşı, Ali Bey'e karşı kışkırtmış. Ali Bey bir hile ile yakalanıp öldürülünce beylik bin beş yüz yirmi birde tamamen sona ermiştir. Yani bin beş yüz on beş e, Turnadağ Savaşı ile Yavuz Osmanlı'ya katıyor ama Osmanlı hakimiyetini alıyor ama hala başında beyler var. Ali Bey dediğim gibi e, Ferhat Paşa tarafından kıskanılıp öldürülünce, hapsedilip öldürülünce de beylik bin beş yüz yirmi birde tamamen sona ermiştir sevgili arkadaşlar. Bir diğer beyliğimiz Ramazanoğulları Beyliği. bin üç yüz elli üç bin altı yüz sekiz yılları arasında hüküm sürmüştür. Nerede kurulmuş? Çukurova'da. Merkezi Adana olmak üzere Çukurova bölgesinde kurulmuştur. Bu beyliğe adını veren Ramazan Bey de Oğuz'un üç ok kolunun Yüreğir boyuna mensuptur. Zaten Adana'nın ilçelerinden biri de Yüreğir değil mi? Beyliği adını veren Ramazan Bey de Oğuz'un üç ok kolunun Yüreğir boyuna mensuptur. Şimdi Memlük Sultanı Baybars tarafından Gazze Antakya arasında yerleştirilen Türkmenler daha sonra ne yapmış? Adana ve Payas'ı e, Ermenilerden almıştır. bin üç yüz yetmiş sekiz yılında Memlükler tarafından gönderilen vali Halil Bey tarafından öldürülmüş. İşte bu dönemde Osmanlı ile Memlük arasında kalan Ramazanoğulları Yavuz'dan itibaren bu şeyde e, kimin yanında yer almış? Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Dolayısıyla bir e, Osmanlı hakimiyetini kabul eder gibi olmuşlar. Birinci Ahmet döneminden son döneminde son Ramazanoğlu Bey Pir Mansur görevden alınmış ve e, beyliğin toprakları Osmanlı'nın bir eyaleti haline dönüştürülmüştür sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer beylik Eretna Beyliği ve onun ardından bölgeye hakim olan Kadı Burhanettin Devleti. Onlardan da bahsedelim. Eretna Beyliği sevgili arkadaşlar bin üç yüz altmış beşte e, Eretna Bey tarafından kurulmuştur ki bu Eretna Bey Uygur Türklerindendir. Beylik bin üç yüz seksen birde yıkılıyor. Şimdi İlhanlılar dedi ki Anadolu'ya bir dönem hakim oldular. İlhanlıların Anadolu valisi Timurtaş Paşa babasının isyanlara, İlhanlara karşı isyan etmesi üzerine ne yapmış? Mısır'a kaçmış. Yerine de kimi vekil bırakmış? Eretna Bey'i. Timurtaş Paşa babası İlhanlara isyan edince kaçmış, Mısır'a gitmiş. Yerine de vekil olarak Eretna Bey'i bırakmıştır. İlhanların içinde bulunduğu durumdan faydalanan Eretna Bey Orta Anadolu'da hakimiyetini güçlendirmiş ve bağımsızlığını ilan etmiştir sevgili arkadaşlar. Bu devletin Eretna Beyliği'nin başkenti önce Sivas, sonra da neresi olmuştur? Kayseri olmuştur sevgili arkadaşlar. Eretna Devleti'nde önce kadılık, sonra da e, vezirlik görevinde bulunan Kadı Burhanettin devletin içinde bulunduğu durumdan faydalanmış. O da Sivas'ta tahta çıkmıştır. Kadı Burhanettin Oğuz'un Salur boyundandır. Yani Karamanoğulları ile aynı boydandır. Salur boyundandır. Erzincan, Niğde, Canik yöresini ele geçirmiş ve Eretna Devleti'nden daha güçlü bir devlet kurmuştur. Kadı Burhanettin Devleti de Osmanlı ile çetin mücadeleler vermiştir. Ee, Akkoyun hükümdarı Karayülük Osman, Osman e, Karayülük Osman Kadı Burhanettin'i öldürmüş ve onun ardından da Osmanlı bu bölgeyi ele geçirmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, bir de Canik beylikleri var. Şimdi Canik bölgesi Samsun, Ordu, Giresun ve Niksar'ı içine alan bölgeye Canik denir. Bu bölgede Oğuz daha çok e, Oğuzların Çepni boyu meskun olmuştur. Bizim yönetmenimiz Oğuz Bey de zaten Oğuzların Çepni boyundandır. Onu da belirtmiş olayım. E, Türkiye Selçuklu Devleti'nin dağılmasının ardından bölgede ayrı ailelerden gelen beyler tarafından Canik Beylikleri diye de adlandırılan beylikler kurulmuştur. İşte Bayramoğulları, Kubatoğulları, Taşanoğulları ve Taceddinoğulları bu Canik Beyliklerinin içerisinde önemlilerindendir ki Taceddinoğulları gene Ö S Y M'nin yaptığı sınavlardan birinde çıkmış bir sorudur. Şimdi bu Canik bölgesi dedik ya, Samsun, Ordu, Giresun, Niksar içine alan bölgedir. Yıldırım Bayezid ile Kadı Burhanettin arasında mücadeleye sahne olmuştur bölge.
Ve ikinci. Murat döneminde bu bölge, Canik bölgesi tamamen kesin olarak ne yapmıştır? Osmanlı hakimiyeti altına alınmıştır sevgili arkadaşlar.
Hocam ben bir soru sormak istiyorum.
Elbette Oğuzcum.
Ee, bu şimdi beyliklerden bahsettik.
Evet.
Ee, peki Osmanlıların en son aldığı beylik hangisi?
Şimdi e, Osmanlı'ya en son katılan beylik Ramazanoğulları Beyliği'dir. Ramazanoğulları Beyliği dedim ya, Memlük Osmanlı mücadelesinde Osmanlı'dan yana bir tavır sergiliyor. Yavuz döneminde Osmanlı hakimiyetine giriyor ama başında beyleri var. Birinci Ahmet döneminde de tamamen beylik ne yapılıyor? Osmanlı'nın bir eyaletine dönüştürüyor. Yani en son katılanı bu anlamda Ramazanoğulları'dır. Birinci Ahmet döneminde Osmanlı'nın bir eyaletine dönüşmüştür bölge. Evet sevgili arkadaşlar, Uçlarda Hayat ve Anadolu Beylikleri faslını burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.